Evet, Afganistan'daki son durumu takip etmeye devam ediyoruz. Tüm dünyanın gözü kulağı Afganistan'da yaşananlarda, son e, notlarda, son bilgiler, gelen gelişmeler bu şekildeydi. E, bir konuğumuz var. Gazeteci Güngör Yavuzaslan bizimle birlikte. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Güngör Bey, e, Afganistan konusuna gireceğiz ancak öncesinde siz bir Bartınlısınız. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Evet, hepimize geçmiş olsun.
Evet, tüm Türkiye'ye geçmiş olsun, başımız sağ olsun dileyelim. E, Bartın'dan başlayalım isterseniz, o bölgeden Kastamonu, Bartın, Sinop. E, maalesef can kaybı sayısı artmaya devam ediyor. Kayıplar var o bölgede. Peki e, siz Bartın'dan geldiniz. Bartın'da şu an itibariyle son durum ne?
Hızlı bir şekilde başta Bartın olmak üzere yaralar sarılıyor. Ama bizim kalbimizi dağlayan özellikle Bozkurt, komşumuz olan Kastamonu Bozkurt'taki kayıplar e, var. Şunu izleyicilerimizin anlaması için şunu söyleyeyim. Kastamonu Bartın özelinde bize bir yılda yağan yağmur bir gecede yağdı. Yani bir yılda toplam yağan yağmur maalesef bölgemize bir gecede yağdı. Dere yataklarının taşması, bazı yerleşkelerinde özellikle bazı evlerin dere yataklarına yakın olmasından dolayı kayıplar ve can kayıpları yaşadık. Ama e, bütün yayınlarda söylediğim bir şey var. Biz sabah olduğumuzda Bartın için söylüyorum. İçişleri Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı Bartın'daydı. Yani gün ışığının ilk saatlerinde. Öğlen saatlerinde de Çevre Şehircilik Bakanı Murat Kurum geldi. E, AFAD'dan tutun da jandarmasına, validen tutun da özel idaresine, Kızılay'ından tutun da UMKE'sine kadar bir organizasyon içinde müdahaleler edildi. Şunu yapmak istedi devlet ilk önce olarak, kapalı yer kalmasın, ulaşılmayan yer kalmasın, onu çok önemsediler. Orman yollarından otuz dört tane köy selden etkilendi bizden, otuz dört yerleşke buraya ulaşıldı. Ama Bozkurt'a dört yüz yirmi kilogram metrekareye komşumuza yağdı. Bozkurt'ta hem kayıp sayısı hem yıkım daha fazla oldu. Ee, onlara da büyük geçmiş olsun diyoruz. Artık e, biz hem bölge insanı hem Türkiye olarak artan yağış ve iklim değişikliğinden yaşamımızı ve bu köylerin, kentlerin, kasabaların yerleşme planlarını sil baştan düşünmemiz gerekiyor.
Hı hı. Peki o zaman e, yeniden geçmiş olsun dileyelim ve Afganistan konusuna girelim isterseniz. E, tüm dünyanın uzun zamandır gözü kulağı Afganistan'daydı. Geçtiğimiz günlerde e, Taliban'ın Kabil'de ele geçirmesiyle birlikte artık yeni gelişmeler, artık Talib, e, Afganistan'da son olarak ne olacak, bundan sonraki süreç ne olacak, bu merak edilir oldu. E şimdi şuradan başlayacak olursak ilk olarak Taliban'ın bu kadar hızlı bir şekilde e, ülkeyi ele geçirmesi, üç yüz bin kişilik sanırım bir ordudan bahsediliyor. Ordunun hiçbir şey yapmaması, halkın hiçbir direniş göstermemesi ve hızlı bir şekilde bu noktaya gelinişi siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu e, noktaya gelmesinin ana sebebi Amerika Birleşik Devletleri Taliban'ın Doha'da anlaşması. Görüşmeler ne kadar devam ediyor, ara verildiyse dedi, deseler de özellikle Pompeo ile Afganistan e, Taliban ayağının ve Afganistan eski diyelim artık eski yönetiminin e, yaptığı bu görüşmelerde bir karar alındı. Kamuoyuna yansıyan otuz bir Ağustos'a kadar, e, on bir Eylül öncesi otuz bir Ağustos'a kadar Amerikan askerleri çıkacaktı. İşte bu çıkma başladığı andan itibaren Taliban masayı oyalayarak, Doha sürecini oyalarak, oyalarak e, ilk önce küçük ilçelere, sonra büyük ilçelere, işte iki yüz küsur ilçeyi çok kısa bir zamanda ele geçirdi. Son yirmi günde de, bu çok önemli, yirmi günde de büyük il merkezlerine girmeye başladı. Kunduz, Kandahar, e, Belh gibi. Ve böylelikle Kabil'in yolu açıldı. Ben şunu diyorum, yirmi yıllık Amerikan işgalini, işgali ne karşı Taliban yirmi günde Kabil'e girdi. bin dokuz yüz doksan altı ve iki bin bir yıllarında da Kabil'e girmişti. Ve doksan sekizden e, iki bin bire kadar ülkeyi yönetti Taliban. Hı hı. Yani bu ilk defa değil, ikinci yaz. Ama iki bin birde Kuzey İttifakı olarak adlandırdığımız Ahmet Şah Mesud önderliğindeki Tacik, Özbek ve diğer gruplardan, Peştunlardan oluşan Taliban karşıtı grup Kabil'i tekrar alması ve Amerikan müdahalesinin gelmesi de devrildi. Şimdi e, şunu Türkiye kamuoyuna anlatmak istiyorum. E, Afganistan'da sadece iktidar ya da yönetim değil. Afganistan'da rejim değişiyor. Afganistan'ın resmi adı Afganistan İslam Cumhuriyeti. İşte bilindiği o bayrağı var. Bütün dünya tanınan bayrağı. Ama Taliban e, biz İslam Emirliğiyiz diyor ve Afganistan milli bayrağını indirip indirip kendi bayrağını çekiyor. Yani ülkede rejim, bayrak değişiyor. Şimdi bir geçiş hükümeti kurulacak. E, şu da var. Taliban'la işte Hamid Karzai gibi eski Cumhurbaşkanı, bu müzakereleri yürüten Abdullah Abdullah gibi Afgan, eski Afgan hükümetinin temsilcileriyle bir araya geldiler. Bir geçiş hükümeti olacak. İlk önce Taliban kaynaklarını açıkladı. Geçiş hükümeti. Bundan sonra kendi beyanları e, ülkede bütün kesimleri kavrayan, bilindiği üzere Afganistan yüzde kırkı Peştun, yüzde on beşi Tacik, yüzde onu Özbek Türk nüfusa sahip olan e, ve yüzde on beşi de Hazara, İran sınırında Hazara Türklerinin olduğu çok etnik Şii ve Sünni olarak mezhepsel bir farklılıklar olan. Taliban dedi ki biz burayı İslam emirliği olarak onların diliyle konuşuyorum, onların söylemleriyle. O yönetsek de bütün kesimleri kapsayan bir yönetim kuracağız. Şimdi herkes, bütün dünya bu geçişi bekliyor ama önümüzde Çavuşoğlu, Sayın Mevlüt Çavuşoğlu bir diplomatik kimliğiyle çok güzel bir kelime kullandı. Afganistan'ın sakinleşmesi lazım. Çok kızgın. Hesaplaşmalar var. Taliban yeni girmiş. Herkes gergin. Sizin de dediğiniz gibi Afgan ordusu çok az bir direndi. Yani kurşun atmadı desek yere. Şimdi Afgan ordusunun birliklerine girdi ama hala silah altında Afgan ordusu var. Kabil'de bir kol ordu var.
Birliklerinde duruyorlar. Şimdi bu yeni ordu yeni yönetime bağlı olacak. Yeni savunma bakanına bağlı olacak. O da büyük ihtimal Taliban. Yani eski Afgan ordusu da Taliban'a bağlanmış olacak. Kalan mevcudiyetiyle. İkinci benim dikkatimi çeken Amerika'nın yirmi yıldır verdiği bir silah stoku var Afgan ordusuna. Bunlar da Taliban'a geçecek. Yani o milyarlarca dolarlık silah da geçecek. İşte bu yeni dönem bir geçici hükümet başında kim olacak? Bu geçiş döneminde nasıl bir uygulama olacak? Şimdi doksan altı ve iki bin bir korkusu var halkta. İşte kadınlar tek başına sokağa çıkamıyordu. Burka girmek zorunluydu. Kız çocuklarının eğitim hakkı yoktu. Ama şimdi ilk geldikleri dönemlerde, söylemlerde böyle bir katı uygulama olmayacakları, işte kadın doktorlara gittiler e, Kabil Devlet Hastanesi'ndeki. Görevinizi yapın, siz çalışabilirsiniz. Kız çocukları
Dün kadın sunucular ekranlara çıktı, karşılarında röportaj verdiler.
tabii. Şimdi bu bunu devam ettirecek mi? Şöyle de bir korku var. Yani ilk başta bunlar çiçek dağıtıyor diyor Afgan halkı. Bunlar tam yönetimi ele aldıklarında katı bir uygulamaya geçecek.
Yani bu vaatlerini yerine getirecekler mi? Bu merak ediliyor tabii.
Ama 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 şu var, Amerikan kaynaklarının aktardığı ve şöyle bir de görüş var onların aktardığı, bir anlaşma yapıldı.
Hı hı.
Amerika dedi ki eğer dedi sen bu katı rejimine devam edersen izole ederim. Yani dünyadan izole ederim. Ekonomini başta olmak üzere. Eğer bu Amerikan ve Taliban arasındaki anlaşma uygularsa doksan altı ve iki bin bire göre katı değil. Eskiden de Afganistan adı üzerine İslam Cumhuriyeti olduğu için bazı katı kurallar vardı. Yani dünyanın diğer İslam ülkelerinde olmayan uygulamalar da vardı. Ama seçim vardı, kadın hakları vardı. Mesela Afganistan parlamentosunun yüzde yirmi beşi kadındı. Kadınlar seçim ve seçilme, seçme ve seçilme hakları vardı. Bütün medeni haklardan faydalanabiliyorlardı. Şimdi Taliban bunu nasıl uygulayacak? Bir kazanım var. Toplumda başta kadınlar örneğinde verdim. Bu görülecek. İkincisi de değişik etnik mezheplerden oluşan Peştun, Tacik, Özbek, Hazara, Kırgız e, bu milleti milletleri bir arada nasıl tutacak? Afganistan'ın en büyük sorunu e, kimlik yok. Yani Taliban Peştun ağırlıklı bir şey. Şu anda Peştunlar yönetimi ele aldı diyebiliriz. Yani bu yanlış bir yorum olmaz. Ama ülkenin yüzde altmışı Peştun değil. Yani bunu nasıl konsolide edilecek? Bir ittifak mı olacak? Bir anlaşma bekleyip göreceğiz. Diğer yandan e, Afganistan Türkiye'nin güvenliği için çok önemli. Şimdi herkes zannediyor ki Afganistan çok uzak. Orada bizim ne işimiz var? Hayır, Afganistan uzak değil. Arada İran var. Yani bir İran sınır komşumuz. Yani bir jeopolitik e, tanımlarken, jeopolitiği konuşurken İstanbul'da oturduğumuzu en yakın Edirne, Bursa gibi düşünmeyelim. Türkiye tam jeopolitiğin ortasında, ortasında ve Afganistan bize uzak değil. İkincisi de tarihsel medeniyet bağlarımıza baktığımızda ülkenin yüzde yirmisini diyebileceğimiz bir nüfusu Türk.
İşte Mezar-ı Şerif merkezli, Kunduz merkezli. E, Afganistan dediğimiz e, coğrafya büyük Türk devletlerinin e, adeta çatısı olmuş. Yani Buhara Hanlığı'ndan tutun da e, tarihe baktığımızda orada Türk e, tarihinin derin medeni izi var ve oradaki Türk soylarının da Türkiye'den beklentileri var bu geçiş döneminde. Şimdi e, Çavuşoğlu açıkladı, farklı kaynaklardan bize de ulaştı. Taliban'la görüşülüyor. Hı hı. Devlet temas halindedir. Devlet temassızlık yapmaz. Özellikle Türk askerinin Kabil'de kalacağı, geçiş döneminde Afganistan'ın diyelim artık, e, Afganistan'ın Türkiye'den talepleri var, özellikle ekonomik. En son denen e, askeri varlığı konuşuyorlar şu anda. Türkiye dedi ki biz sadece uluslararası havaalanında ve bizim misyonumuz, Büyükelçiliğimizin güvenliği için kalmak istiyoruz. Siz havalanı işletecek pozisyondasınız. Taliban şu anda havalanı işletemez. İş yaklaşık eskiden beri devam eden, altı yıldan beri devam eden havalanında bir düzen var. Türkiye işletiyor özellikle askeri tarafını. E, biz bunu çalıştıralım. Askeri varlığımızda olası azaltalım, azaltalım ve Kabil'de kalalım. Şimdi Taliban'ın tavrı çok önemli. E, ben söyleyeyim, ilk defa T V Net ekranlarında Taliban Türk askerinin kalmasını istemezse Türk askeri kalmaz. E, Türk askerini risk etmez orada. Çünkü ilk baştaki pozisyonları Türkiye, Türk askeri e, NATO ile geldi, NATO ile çıksın. Şimdi bu değişiyor, şartlar değişti. Yani <clears throat> müzakere süreci bitti. Taliban yirmi günde hızlı bir darbeyle, yani Taliban darbe yaptı. Yani masayı dağıttı ve darbe yaptı. Ülkeyi ele geçirdi. Bu geçiş döneminde Türkiye bu süreci bir devlet aklıyla yürütmek zorunda. Çünkü Türkiye'de de bir Afgan mülteciler, Afgan göçmenler tartışması oldu. Şimdi ülke içinde bir milyon, Birleşmiş Milletler kayıtlı rakamlarıyla veriyorum. bir milyon insan Afganistan için hareket halinde. Bir o kadar insanın da çıktığı düşünülüyor. İşte Pakistan'a, İran'a, e, Özbekistan'a, Tacikistan'a.
Hı hı.
Tacikistan zaten yüz bin taci çatışmalardan etkilenen, mağdur olduğunu açıkladı. Özbekistan almıyor. Özbekistan'a işte helikopter ve savaş uçakları geçti. Zorunlu iniş yaptı. Ee, ve Raşit Dostum'u, Özbek lider Raşit Dostum'un geçişine izin verdi. Yani yüzlerce, iki yüz, üç yüz binlerce kişi almıyor Özbekistan. Ama İran'ın içine girişler var. Şimdi bunların sayısını bir netleştiremiyoruz. Şunu da bir gazeteci olarak söylüyorum. Kim rakam veriyorsa yalan söylüyor. Çünkü kargaşa ve kaos olduğu için e, güvenilir kaynaklardan rakam gelmiyor. Ee, İran'ın içinde en ne kadar e, Afganlı olduğunu en iyi İran biliyor, o da açıklamıyor. Ama binlerce insan bir hareket halinde. Şimdi bunlar Türkiye sınırına gelecek. Bir kısmı geldi. En son Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın sınıra gitmesi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da almayacağız. Yani net bir şekilde söyledikten sonra Türkiye bunları perdeleyecek, perdeleyebildiği kadar. on yirmi giriş olabilir. Yani engelleyemedin. E, tabiri caizse köstebek deliği gibi yerden insanlar geçiyor. Zorda kaldık.
E zaten uçaktaki görüntüleri hep birlikte izledik. E, uçağın kanadına e, tutunup kaçmaya çalışanları gördük ki sınırdan geçmeye çalışacaklardır da elbette, ne kadar güven.
Orada bir şey anlatayım anlamanız için. E, Afganistan bu havalanda kargaşa olduğunda Biri kayıp yakınını aramaya gidiyor havalanda olduğu için bulamıyor. Onu ararken kendini o kargaşada uçakta biliyor, Doha'da şu anda. Yani bu kaosun ne kadar olduğunu, bir düzensizlik var.
Evet.
Amerika bunu yönetemedi. Açıkça söyleyeyim. Ee, o insanların havaalanına gelmesini engelleyebilirdi. En azından Afgan polisi. Şunu söyleyeyim. Kabil'deki Afgan polisi görevini yapıyor. Yani Taliban girdi ama hem Taliban kontrol noktası var. Taliban Afgan karakolunun ya da müdürlüğünün başına bir başına geldi. Ama sistemi çalıştırmaya çalışıyorlar. Onu yönetemedi. İşte dört kişi uçaktan düştü. Ezilenler var. Aslında o fotoğraf karesi, biz bu coğrafyanın ve bu jeopolitiğin insanız. Onlar Müslüman kardeşlerimiz bizim. Biz aynı ümmetin. Hani Afganistanlılar Müslüman. Bunu bakmak üzere Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ama emperyalizm, e, Duygu Hanım, o fotoğraf çok önemli. Emperyalizm böyle bir şey. Sana demokrasi getireceğim diye gelirler. Senin insanını kullanırlar. Senin madenlerin yeraltı zenginliklerini alırlar. Eşref Gani gibi bir kuklayı başa korurlar. Ama söz konusu vatan olduğunda o kukla kaçar. Kaçar ve senin halkın da bu hale getirilir. Onun için on beş Temmuz hain darbe girişiminden çıkarttığımız dersi hatırlamamak lazım. Burası Türk'ün vatanı. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Bu bayrağın, bu ezanın, bu birlik ve beraberliğimizin nasıl? Bizim insanımız e, bir vatan evlatı olarak söyleyeyim, o hale düşmez. Yani Afgan halkında burada rencide edecek şekilde konuşmuyorum. Hı hı. Ama onlar emperyalizmin oyunlarına geldiler. İşte Taliban bu sosyolojinin ürünüdür. Benim çok söyledim. yirmi yıl Amerikan işgali, müdahalesi diyelim. Ondan önce iç savaş, ondan Sovyet müdahalesi sonucu bir Taliban ortaya çıktı. Afganlar diyor ki yiyecek ekmeğimiz yok. Namusumuzu koruyamıyoruz. Bizi yönetenler Amerikan kuklası. Daha iyi bir dünya var. Daha bu iyi dünya Türkiye olduğunu düşünüyorlar. İşte o uçağa binip hayatlarının kurtulabileceğini düşünüyorlar. Bunlar otuz sekiz milyonluk bir ülkeden söz ediyoruz. Asya'nın çatısı Afganistan. Demirden lityum madenlerine kadar çok ciddi bir zenginliği ama o zenginlik kadar da fakirliği olan bir ülkeden bahsediyoruz. Bahsediyoruz. Bu süreci, süreçte Türkiye ve Pakistan ve Katar üçlüsünü ben çok önemsiyorum. E, gönlüm ister ki Türk diplomasisi, Türk devlet aklı Pakistan'ın Taliban üzerindeki etkisini kullanarak bir Astana masası gibi, Astana masası gibi İslamabad masası, yani Pakistan'da olabilir. E, bunda Özbekistan komşu bir Taşkent masasını kurup Taliban'ın da sürecin içinde olduğu bu geçiş dönemini e, Afganistan halkının onurunu da ve geleceğini koruyarak sağlamak zorundayız. Biz e, kendi çocuklarımızın geleceği kadar bana ait ve çok önemsediğim bir sözü sizle paylaşmak, bu, bu coğrafyadaki yetim, yetim ve öksüz çocukların geleceğinden de sorumluyuz. E, aylan bebeğe gözyaşı döken dünya, timsah gözyaşları döken, bugün Suriye ve Afganistan'da binlerce aylan bebeği görmezden geliyor. Aylan bebek bizim kıyılarımızdaydı ve bizim vicdanlarımızın kıyılarına vurdu. Biz bu jeopolitike bütün sorumluluğumuz var ama bunun yanında da biz de güçlü olmak zorundayız. Bizim de bir beka sorunumuz var. Bu göçmen ve sınır açan, aşan insan hareketleri açısından söylüyorum. Bunun için de Türk devlet aklına büyük görev düşüyor. E, Türk siyaseti, e, Türk devleti bu süreci yönetecek güce sahiptir.
Amerika geldi, Afganistan'ı vurdu, darmadağın etti. Taliban gibi devlet dışı bir aktöre bıraktı. O Taliban da devlet dışı bir aktörden legal alana geçmeye çalışıyor. Şimdi Türkiye'de şu var, fotoğraflarda ya da sosyal medyada işte Taliban e, militanlarının, savaşçılarının görselleriyle caniler, şunlar bunlar diyor. Belki öyle bir algı olabilir ama e, Taliban savaşçıları Afganistan'da cani değil. Orada bir aktör. Devletin askerleri var, Taliban'ın savaşçıları var, Özbek milisler var, Tacik milisler var. Bir Taliban e, Afganistan gerçeği. Yani bunu da görmek isterim. E, yıllardır savaşıyorlar. Sovyetlere karşı savaşan mücahitler var içlerinde. Ben Taliban sempatizanı da değilim, bir gerçeği anlatıyorum. Amerikan işgaline karşı mücadele etmiş insanlar var. Biz alan gerçeğini ve o ülke gerçeklerine göre konuşmamız lazım. Bunun yanında da Taliban olmayan bir sürü unsurlar var. İşte Taliban'ın karşılığı yüzde kırksa Peştun e, üzerinden anlatıyorum. Büyük çoğunluğu Peştun oldu. Diğer milletten insanlar da var. Tacik, Özbek gibi, Türkmen gibi. Diğer var. yüzde altmışı Taliban değil. Ama şu anda Taliban ülkenin yönetimini ele geçirdi. E, ele geçirdi. Ülkeyi yönetecek. Bu gerçeklik üzerinden hareket etmek lazım. E, Taliban'ı meşru modern dünyanın kabul edebilen işte İslam'ın erdemleriyle, yani e, şunu bir gazeteci olarak şunu, şu fotoğrafı görmek istemiyorum. Geçtiğimiz on yılda bir IŞİD'le dünyaya cani, e, bıçaklarla insanları kesen bir e, IŞİD fotoğrafı kondu ve İslamofobi yapıldı. Şimdi bir ülkeyi alan, yönetimini alan Taliban üzerinden devleti ve ülkesi olan üzerinde yeni bir İslamofobi fotoğrafının gör, gör, görülmemesi lazım. Bunun için e, Taliban'ın meşru alanda durması lazım. E, dünyanın ve İslam'ın o güzellikleri, işte en güzeli de bizde bulmuştu, bulunmuştur o. Şeyh Edebali'nin insanı yaşat ki devlet yaşatsın. İnsanları onurlu yaşatacak. Bu noktada Türkiye tarihin derin medeniyet sayfalarından olan o birikimini mutlaka Afganistan halkıyla Taliban olarak bakmamamız, hı hı. E, e, göstermesi lazım. İnsani yardım örgütlerimize çok büyük görev düşüyor. Hiçbir şey yok. Yani orada silahı ve parayı elinde tutanlar işin kaymağını yiyor. Fakir bir Afganistan halkı var. O otuz sekiz milyon insanın ülke dışına patlamamasını istiyorsak, başta Türkiye, Pakistan komşuları için söylüyorum. Özbekistan, Tacikistan, Çin. Çin'in de çok az bir teması var. Tacikistan üzerinden e, karakol anlaşması. Bak sınırı yok ama bir güvenlik bölgesi oluştu o da alanda. E, bunun üzerine çalışmamız lazım. Sayın Erdoğan'ın Taliban'la ilgili verdiği ve Afganistan'la ilgili ve mesajlar karşılık buldu. Bunun teyidi Taliban sözcüleri o keskin söylemlerini bırakıp Türk halkı kardeş ve bir İslam ülkesidir dedi. E, yani Türkiye'nin çok ciddi değerleri var. Yani Müslümanlar bakınca bir İslam ülkesi görüyorlar.
E, Türk dünyası bakınca e, büyük Türkiye, Türk kardeşlerini görüyorlar. Görüyorlar. Jeopolitik bize bakınca sığınılacak ve güvenli bir liman olarak bak, görüyorlar. Türkiye bu yüksek karşılığını e, Balkanlardan Kafkasya'ya, Asya jeopolitiğinden Orta Doğu'ya, Akdeniz'e kadar e, bu karşılığını kullanmak zorundadır. Afganistan bir kırılganlık ve geçiş döneminde sosyal medya yalanlarıyla değil, alan gerçekleriyle bakmamız lazım. Ben e, çok yakından temas halindeyim. Defaatle de gittim. E, çok büyük bir Türkiye karşıtlığı var. Yani Taliban'ın siyaseti, orduyu, aktörleri bir kenara bırakın. Afgan halkı özellikle bir entelektüel kısmında Türkiye'yi çok iyi biliyorlar. Bizim yayınlarımızı, bizim e, medeniyetimizi, kültürümüzü çok takip ediyorlar. Ve Afganlar da şunu söyleyeyim, halkın diliyle Afganlar ilk defa gelmiyor. E, ellili yıllardan itibaren özellikle Afganistan Türkleri e, bu Afganistan'ın zor şartlarında ana vatan olarak gördükleri, güvenli kapı olarak gördükleri Türkiye'ye geldiler ve Türk vatandaşları. Yani bir söylemlerimiz üzerinden insanları incitmememiz lazım. Menderes döneminden başlayarak e, iskanlı göç denen bir kavramla Türkiye hem onları kullanacakları araziler hem vatandaşlık vererek. Burada mesela benim tanıdığım Hızırbek Gayretullah var Doğu Türkistan'dan. O da aynı şekilde e, kendisi iskanlı göç olarak Türkiye'ye geldi. Yani Türkiye'nin bir devlet politikası olarak bir politika. Türkiye yalnız düzensiz göçü hı hı. ve sınırlarını açan ve ülkenin sosyal barışını, iç dengelerini bozacak bir insan yığınını istemiyor. Ama mağdur olduğunda örneğin bir terör tehlikesi, bir savaş tehlikesi, bir açlık tehlikesi olan ikinci bir aylan bebek fotoğrafını ya da binlerce aylak ve bebek fotoğrafını izin vermeyecek bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Biz vermeyiz. Yani ben devletime e, kapımda ölen çocukları istemem. Ben bir vatandaş olarak, bir bu vatanın evladı olarak benim devletim e, ay yıldızlı bayrağı taşıyorsa o bayrağın gölgesi bütün mazlum insanlara yeter. Ama öyle elini kolunu sallayan, benim kapıma merdivenlerden dayayıp benim ülkeme, devletime gelemez. Burada bir devlet var, burada bir millet var. Bunun siyasette de Afganistan'ın bir Afganistan yanlıları, bir Afganistan karşıtları olarak değil, Türk devlet politikası, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aile menfaatleri ve milletimizin beklentileri ve talepleri üzerinden değerlendirmemiz lazım. Milletimiz e, Suriyeliler, Afganlılar e, bir politik malzeme olmasını değil istemiyor. Akılla, mantıkla herkesin, Türk halkı şunu istiyor. Ben İstanbul'da, e, Türkiye'de, Anadolu'da kendi bayrağımın altında özgür ve rahat yaşayabiliyorsam her insan Afganistan'da, Suriye'de kendi özgür bayrağı içinde rahat yaşasın. Ve dünya milletleri bundan çok uzak. E, ama Türkiye olarak bize görev düşüyor. Biz e, medeniyet tarihine, dünya insanlığı öğretmiş insanların torunlarıyız. Yani bunu kitap okuyan herkes bilir. İşte İlber Ortaylı Hoca zaman zaman çıkıyor yayınlarda anlatıyor. Yani biz şucu bucu değiliz.
Biz bir medeniyet tarihinin insan, insanlarıyız. Afganistan'da bir tek örnekle veririz. bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulur. bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edilir. Ee, Afganistan bizi meclisimizi kurduğumuzda tanıdı. bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetiyle e, temasa geçen bir Afganistan halkı var. E, milli mücadele yıllarında Afganistan, o Buhara denilen Türkistan jeopolitiğinden e, bizlere yardımlar geldi. Ben çok iyi biliyorum. İsim isim tanıdığım insanlar var. Hatta e, bir örnek vereyim e, izleyicilerimiz için. Eskiden Asya'da, Türkistan coğrafyasında bir adet vardı. Hacca giderlerken, hacca giderlerken İstanbul'a gitmeden gitmezlerdi. Kervanlarla, imkanlarla İstanbul'a gelirlerdi, trenlerle. E, haçlarının eksik kalacağını düşünürlerdi. Yani hilafet merkezine gelmeden gitmezlerdi. bin dokuz yüz on beş yılında Türkistanlı hacılar, Afganlar da var içinde, İstanbul'a gelirler. Ama Çanakkale, Birinci Dünya Savaşı başlamıştı ve e, Çanakkale Savaşı başlar. O zaman e, müthiş bir kelime derler. Haç farz ama derler e, Türkler zor durumda, Osmanlı zor durumda, hacca gitmezler. Haç paralarını e, Çanakkale Savaşı için e, seferberlik ofislerine verip Çanakkale'ye giderler. Ve bazıları da milli mücadeleye katılır ve Çanakkale'de şehit ve gazi olurlar. Nazım Hikmet Kuvayi Milliye Destanı'nda e, bunu şöyle anlatır. Türkistanlı kısık gözlü mitralyoz, mitralyoz başında savaşçı olarak adlanır. Biz bu değerlerimizi unutmamamız lazım. Onlar zor günlerde, zor zamanlar geçiriyor. Şu anda e, yayının başında da anlattığım gibi geçiş hükümetinin yapacağı tavır, geçiş hükümetinde hangi aktörler olacak? Yani Taliban'ın bir şurası var, bir askeri şurası, bir siyasi şurası var. Ülkeyi nasıl yönetecekler? Söyleyeyim, Taliban'ın bir ülke yönetme yeteneği yok. doksan altı ve iki bin bir yılında gelse de bir devlet yönetme yeteneği yok. E, devlet yönetmek e, kadrolarla olur. Benim gördüğüm eski Hamid Karzai ile görüştükleri için söylüyorum. E, Afganistan'ın mevcut kadrolarıyla çalışacaklar. Zaten devlet memurları görevlerinin başına dönsün. Sadece bakanlar, siyasi aktörler ya da parti başkanları gibi ilintili olanlar dönemez dediler. Yumuşak mesajlar veriyor. E, Türkiye bu mesajları alıyor, görüyor. E, şu anda pozisyon netleşmedi. Açıkça birkaç güne netleşir. Yani Taliban'la Türkiye Cumhuriyeti Devleti, yeni Afganistan'la Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin pozisyonu netleşmedi. Bunun ince noktası da Kabil Uluslararası Havaalanı'ndaki Türk askerinin varlığı. Eğer bir noktada anlaşırlarsa bu yeni yolu haritasında yeşil ışığı yakmış olacak. Türkiye her devletle, ben söyleyeyim, her devletle e, temas halinde olmak e, zorunda. Gün geliyor ali menfaatlerimiz ya da bir krizde oradaki aktörlerle karşı karşıya kalmak zorunda ya da görüşmek zorunda kalıyorsun. Bu Suriye için de geçerli. Nasıl Mısır'la bir şekilde görüşüyoruz? Çünkü devlet kapı, kapıları kapatmaz. Yani devlet yönetmekte böyle bir şey yok. Şu anda Süreç çok hızlı ilerledi. Türkiye'de diplomatik olarak bir kriz yönetimi yapıyor. E, tahliyeler konusunda Amerika'dan daha başarılıyız. Senin de yayının başında söylediğin gibi bizim halkımız, vatandaşlarımız tahliye olurken böyle bir görsel olmadı. Orada görevli e, hava kuvvetlerimizden jandarmaya kadar kara kuvvetlerimize, Türk Silahlı Kuvvetleri personeli profesyonel bir şekilde üç saatte bekletseler dört saat insanlarımızın burnu kanamadan tahliyesi gerçekleşiyor. Artı başka ülke vatandaşlarını da tahliye ediyoruz. Türkiye'de atlanıyor. Yani bu çok önemli. Ukrayna vatandaşlarını. Mesela Amerika ile birlikte çalışan birçok personeli Amerikan askeri bıraktı. Onlar şu anda Türkiye Büyükelçiliği aracılığıyla e, diğer dostane devletlere devlet olmanın gereği biz tahliye ediyoruz. Bu kriz okumalarını bu şekilde yapmamız gerekir. Eğer Afganistan ve Afganlar Türk siyasetinde bir malzeme, bir e, tartışma konusu olacaksa biz bunu Afganistan gerçekleri üzerinden tartışmamız gerekir. Afganistan dost bir ülkedir. En azından Afgan halkı bizim dostumuzdur. Bunu hiçbir zaman unutmamamız lazım. Zor günlerinde kendi ülkelerinde ve kendi toprakları içinde yapılması gereken her şeyi yapmamız gerekir. Benim gördüğüm İran çok önemli bu geçişlerin önlenmesi. Pakistan'ın zaten bir hem kendisinin de bir Afgan nüfusu var içinde yaşayan. Pakistan'a gelenler de var. Pakistan'la çalışılması gerekir bu konuda. En doğru yapılması gereken Taliban bir şekilde ikna ederek bu insanların evlerinde, köylerinde huzur içinde yaşaması lazım. Ekonomik olarak Türkiye destek vereceğini söyledi. Tabii bu Taliban'la anlaşmasından sonra olur. Ee, diğer yandan güvenlik başlıkları olarak da Duygu Hanım şunu söyleyeyim. Ee, biliyorsunuz e, yangın Orta Doğu'da, Suriye özelinde söyleyeyim. Bu Taliban'la yeni dönemde bu yangın Asya jeopolitiğine taşınacak mı? Yani Taliban bir el bombası mı? Yoksa Taliban e, kendi tanımladığı şekilde İslam emirliği olarak Afganistan'ı yönetmek isteyen bir aktör mü? Bunu ileriki günlerde göreceğiz. E, şunu söyleyeyim, e, Asya çok şeye gebe. Kuşak Yol projesine ya da her şeyi düşündüğümüzde, gördüğümüzde e, Çin'in bu çıkışına karşı Amerika'nın yeni bir projesi var. Örneğin Özbekistan'a sıçrayacak mı bu Taliban hareketi? Tacikistan'a sıçrayacak mı? E, işte Taliban Çin'le görüşmesinde Doğu Türkistan'la mücadelesi için e, kendi içinde olan ya da kendi üzerinden Çin'e bir tehdit olmayacağını söyledi. Biliyorsunuz Doğu Türkistanlıların orada bir mücadelesi var. Çin de bunu kendine bir risk görüyor, söyledi. Aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri'ne de kendi Afganistan topraklarında El-Kaide ve IŞİD benzeri e, Amerika'yı ve Batı'yı tehdit edecek unsura izin vermeyeceğini gösterdi. Bu da zaten bir anlaşma olduğunu gösterir. Ama Türkiye'nin pozisyonu bir kriz yönetimi şu anda. Daha kriz bitmedi. Afganistan'ın soğuması lazım. Daha insanlar masaya oturmadı. Ellerinde herkesin silah var. Bekliyorlar. İşte Doha'daki siyasi heyet e, Kabil'e geldi. Katar askeri uçağıyla. E, bizim de hem Kabil'deki büyükelçiliğimiz hem istihbarat aracılığıyla Taliban'ın aktörleriyle görüşmeler devam ediyor. Ben birkaç gün içinde e, Türkiye'nin Kabil Havaalanı'nda kalıp kalmayacağı, Bence ilk başta bir geçici anlaşma olur, belirli bir süre.
Kalmama ihtimali de olabilir diyorsunuz.
Evet, ben ilk yüzde elli. Çünkü Taliban'la daha bu konuda net bir anlaşma yapmadı. Türkiye kalmak istiyor. E, Taliban'ın da kalması için şartlar olacaktır. Bu şartlarda anlaşırsa Türk askeri kalır.
Hı hı. Şimdi göçmen meselesine yeniden dönecek olursak sabah saatlerinde A B D Büyükelçiliğinden de bir açıklama geldi. Özellikle Biden'la Erdoğan arasında bir anlaşma yapıldığı iddiaları vardı bir kesim tarafından. Böyle e, böyle bir anlaşmanın yapılmadığı temelsizdir. E, bu iddiaların doğru olmadığına yönelik. Şimdi baktığımızda özellikle siz de az önce söylediniz, Türkiye-İran e, sınırında da güvenlik önlemlerinin arttırıldığını. E, ne dersiniz, bu düzensiz göçün tamamen önüne geçilebilecek mi bu süreçte?
Dünyanın hiçbir devleti düzensiz göçü önleyemez. Amerika Birleşik Devletleri Meksika'ya duvar ördü. Süper güç, o bile engelleyemedi. Bu insan hareketleri, sınır aşan insan hareketleri devam edecek. Ama ne yapabilirsin? Perdeleyebilirsin, engelleyebilirsin. Ee, Amerikan Büyükelçiliği bu açıklamayı Türk iç kamuoyuna yönelik yaptı. Sosyal medyada Türkiye'nin bir göçmen deposu olacağı, işte Avrupa'nın rezerv göçmen deposu olacağı ya da olduğu yönünde yazılanlar var. Ne yazık ki e, bazı Türkiye'de önemli kişiler bile sosyal medyadan besleniyor. Resmi olarak Amerika ile işte Afganistan'daki belirli sayıda insanın Türkiye ve Pakistan'a gelen bir anlaşma yok. He, bu Brüksel'deki Biden-Erdoğan görüşmesinde gündeme geldi mi? Görüşüldü mü? Bu resmi bir açıklama yok. Büyükelçilik de resmi bir kurum olduğu için diplomatik olarak bunu açıkladı. Yani böyle Amerika ile Türkiye arasında Afganlar konusunda bir anlaşma yok. Biz Afganistan konusunda Amerika ile zaten anlaşamadık. Hiçbir konuda. Normalde Türk askerinin Kabil'de kalma süreci Amerikalılarla koordineli ve anlaşmalı şekilde olacaktı. Ama bu gerçekleşmedi. Şu anda Türkiye Taliban'la bu süreci gö- gö- götürüyor. Türkiye, söyleyeyim, Afgan, Afganların ülkeye gelmesini istemiyor. Öyle binlerce iki. Bunun için sınırında güvenlik önlemleri aldı. İran ve Pakistan üzerinden de adımlar atacaktır. Bunu ileriki günlerde göreceğiz. Ama her şeyden önce e, Afganistan'da eğer biz Amerika ile birlikte hareket edersek, Suriye'deki tecrübemiz birlikte, Suriye'de Amerika Türkiye'ye verdiği hiçbir sözü tutmadı. Altını çizerek söyleyeyim. Türkiye birinci derece muhatapları olan Afganlarla, bu adı ne olursa olur, yani X, Y, Z olur, ülkede etkili olan aktörlerle görüşüp Afganistan sürecini yürütmek zorundadır. Eğer onlarla başarılı bir süreç yürütürsek Afganlar İran üzerinden Türkiye'ye gelmez.
Hı hı. Peki, çok teşekkürler yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, gazeteci Güngör Yavuzaslan bizimle birlikteydi. Afganistan'daki son durumu konuştuk.